Merhaba ve hoş geldin. Bugün seninle birlikte, pek çok kişinin hayatında tekrar tekrar karşılaştığı, belki de son zamanlarda senin de fark ettiğin bir sayıdan bahsedeceğiz. yedi yedi yedi. Bu sayı öyle bir sayı ki, sadece rakam olarak değil, evrenin bizimle konuşma biçimlerinden biri olarak da kabul ediliyor. Peki neden yedi yedi yedi? Neden bu sayı, bu kadar güçlü ve özel bir enerjiye sahip? Hazırsan birlikte bu sembolün derinliklerine inelim. yedi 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 sayısını görmek çoğu zaman evrenden gelen bir onay gibidir. Sanki evren sana şöyle diyor, evet, doğru yoldasın. Yaptığın seçimler, attığın adımlar seni olması gereken yere götürüyor. Bu sayı bir tür rehberlik mesajıdır. Bazen bir karar verdiğimizde, içimizde bir belirsizlik olur ya, acaba doğru mu yapıyorum, diye düşünürüz. İşte o anlarda, bir anda yedi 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 görmek ister saatte, ister plakada, ister bir faturada, evrenin sana fısıldadığı küçük bir güven mesajıdır. Önce yedi sayısının anlamını hatırlayalım. yedi, her zaman bilgelikle, içsel farkındalıkla ve ruhsal uyanışla ilişkilendirilmiştir. yedi gün, yedi renk, yedi nota. Evrenin ritminde yedi her zaman bir tamamlanma frekansını taşır. O yüzden yedi yedi yedi, bu enerjinin üç katına çıkmış halidir. Yani ruhsal farkındalığın zirvesi gibi düşünebilirsin. Evren adeta seni daha yüksek bir bilinç düzeyine davet ediyor. Numeroloji ve melek sayıları ile ilgilenenler için yedi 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 çok özel bir mesaj taşır. Melekler bu sayı aracılığıyla sana şunu söyler. Sen doğru frekansta titreşiyorsun. İçsel rehberliğine güven, çünkü ilahi plan senin yanında. Yani, içinden gelen sezgilere daha fazla güvenmen gereken bir dönemdesin. Belki yeni bir proje, yeni bir ilişki ya da ruhsal bir dönüşüm sürecindesin. yedi yedi yedi, bu yolda yalnız olmadığını hatırlatır. Meleklerin seni desteklendiğini, rehberlik ettiğini ve enerjini koruduğunu gösterir. Birçok kişi yedi yedi yediyi görmeye başladığında hayatında bir dönüm noktası yaşar. Artık eski kalıplardan çıkmaya, kendi hakikatini bulmaya başlar. Bu sayı genellikle farkındalık, meditasyon, sezgisel güçlerin artması gibi temalarla birlikte gelir. Kendini daha fazla anlam arayışı içinde buluyorsan, bu rastlantı değildir. Evren seni içsel yolculuğa davet ediyordur. Bazı insanlar yedi yedi yedinin bolluk ve refah enerjisini taşıdığını da söyler. Ama bu bolluk sadece maddi anlamda değildir. Ruhsal bolluk, huzur, iç denge, ilişkilerde samimiyet gibi değerleri de kapsar. Yani yedi yedi yedi, hayatının farklı alanlarında uyumun oluştuğunu işaret eder. Senin enerjin artık akışa girmiştir. Zorluklar bile bir amaç taşımaya başlar. Peki neden bazı insanlar yedi yedi yediyi sık sık görür? Bu genellikle bir dönüm noktasında olduğun anlamına gelir. Bir şey bitmiş ama yenisi başlamamıştır henüz. Evren seni hazırlıyordur. Korkularını bırakman, geçmişi affetmen ve güvenle ilerlemen gerektiğini hatırlatır. Bu yüzden yedi yedi yediyi gördüğünde dur, derin bir nefes al ve kendine sor. Evren bana şu anda ne anlatmak istiyor?
Belki cevap hemen gelmez ama kalbinde bir huzur hissedersin. İşte o his, doğru yolda olduğunu gösterir. Bu sayının enerjisini bilinçli bir şekilde hayatına çekmek istersen, birkaç basit yöntem var. Sessiz bir ortamda meditasyon yaparken yedi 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 sayısını zihninde canlandır. Bu sayıyı bir dilek defterine veya vizyon panona yaz. Her gördüğünde, evren bana rehberlik ediyor cümlesini tekrar et. Bu küçük ritüeller, bilinçaltını ve enerjini evrenin frekansına hizalar. Zamanla fark edeceksin ki, sen değiştikçe çevrendeki olaylar da dönüşmeye başlıyor. yedi yedi yedi, sadece bir sayı değildir. Bu sayı, evrenin seninle kurduğu bir diyalogtur. Senin doğru frekansta olduğunu, içsel gücünü fark etmen gerektiğini hatırlatır. Her şeyin ilahi bir düzen içinde ilerlediğini, hiçbir şeyin tesadüf olmadığını söyler. Bir dahaki sefere yedi yedi yedi'yi gördüğünde, gülümse. Çünkü bu, evrenden gelen küçük bir selamdır. Bir onay, bir teşekkür, bir rehberlik işaretidir. Unutma, senin enerjin ne kadar saf ve dengedeyse, hayatındaki senkronlar da o kadar mucizevi olur. yedi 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 bunun en güzel göstergesidir. Eğer bu sayıyı son zamanlarda sık sık görüyorsan, bil ki yalnız değilsin. Evren seninle iletişimde ve sen de bu mesajı fark edecek kadar bilinçli bir ruhsun. Kendine güven, sezgilerini dinle ve yolda kal. Çünkü her şey, tam da olması gerektiği gibi ilerliyor.